Hepinize me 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 merhaba. Bugün ne yapacağız acaba? Sorun ne yapacağız? Düşünem. Düşünem. Beynime geçiliyor. Buldum. Resim yapacağım, bakayım beğenecek misiniz? Öbür videomda başka. Şunu alıverem. Aman aman. Aa, bakın. Çizmedi lan. Baştan çizeyim. Koyamadım bir türlü. Ha. Bu sefer pembiş kalemle. Ha ha ha. Ha. Şöyle çizgi yapayım bir tane. Alın. Size bir tane Among Us hayalet. Olmuş mu? Olmuş mu? Olmuş mu? Güzel olmuş mu? Çok kötü. Aa! Şimdi bunu karıştırarak güzel bir şey çevireceğim. Zıt. Ha. Hmm. Hmm. Of, çok fena. Aman kız, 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 aman kız. Ben hiçbir şeye benzememiş bu. Ben rokete benziyor sanıyorum. Sizde ise sosisli görünüyor. Lan sosisli oldu. <laughs> İşte karşınızda sanat eserim. Sosisli. <laughs> Sosisliye döndü lan. Bildiğin Among Us sosisli sosisli gaz oldu. <laughs> Sosis gaz. Yanında da bir tane sosis yapayım şöyle. Yanında da bir tane bebek sosis yapayım. Evet, çok komik. Şöyle. Benim de başkanlık bitti, sınıf başkanlığı. Ah! Şimdi şöyle. Şunu şöyle. Ha, lan çok kötü oldu. Neyse. Neyse ben ona kafayı takmayayım. Ona kafayı takmam. Şöyle.
Bacağım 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 gitti lan. Anne ses ol, video çekiyorum he. Şöyle. Şunu şöyle. Şuraya. Aa, aa. Bakın aynı babası diyor. Yanında da bebek. Baba da aynı babası diyor. Bak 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 bak. Şu küçük sosise bak. <laughs> Öbür video bugün.